Burnundan nefes al.
Burnundan derin nefes. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Sanki bir şey bağlamış gibi şuraya.
Kameraman
Yani şöyle değil, şuraya sanki böyle bir şey bağlamış.
Yukarı çıktı bu.
Niye yukarı çıktı?
Yukarı çıktı.
Ben de şaşırdım.
Yukarıda, yukarıda.
Sosyal medya kullanıp Özlem Öz ve Tayyar Öz, namı diğer Tayyargiller çiftinin adını duymayan, paylaşımlarına ve hakkındaki iddialara denk gelmeyen kalmamıştır. Bir süredir Dilan Polat'la başlayan fenomen davalarında gündemi meşgul eden diğer isimlerden biri de şüphesiz Tayyargiller çifti. Siciller epey kabarık. Suç işlemek için örgüt kurma, suç işlemek amacıyla örgüte üye olma, resmi evrakta sahtecilik gibi beş ayrı suçtan soruşturma açılan Öz çifti hakkında bu kez de sahte doğum ve taşıyıcı anne iddiaları gündeme geldi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ardı arkası kesilmeyen iddialar gündemi tam anlamıyla meşgul etmiş durumda. Peki nedir bu iddialar? Sosyal medya fenomeni Özlem Öz'ün sahte bir hamilelik yaşadığı, karın kısmına silikon göbek koyduğu ve dördüncü çocuğunu taşıyıcı anne aracılığıyla kucağına aldığı ileri sürüldü.
Sanki bir şey bağlamış gibi şuraya.
Kameraman
Yani şöyle değil, şuraya sanki böyle bir şey bağlamış.
Yukarı çıktı bu.
Niye yukarı çıktı?
Yukarı çıktı.
Ben de şaşırdım.
Yukarıda, yukarıda.
Doğum anı da dahil her anını sosyal medyadan paylaşan Öz'ün doğuma girmeden önce yaptığı paylaşımlarda sahte bir doğum senaryosu yürüttüğü iddialarına kapı araladı. Paylaşımlardaki çelişkili bilgiler ve hamilelik süreci paylaşımlarındaki tutarsızlıklarsa bu iddiaları güçlendirdi. Takipçilerden gelen mesajlar ve videolar fenomen çift hakkındaki şüpheleri arttırdı. Yani özetle Özlem Öz'ün dokuz ay boyunca hamile taklidi yaparak insanları kandırdığı iddia edildi. İddiaların ardından Özlem Öz'ün doktoru olan Cihan Tanyolaç'tan da doğumun sahte değil gerçek olup iddialarında asılsız olduğuna dair bir açıklama geldi. Bir süre koruduğu sessizliğini bozan Özlem Öz, kızlarımızı ve oğlumuzu martılar getirdi diyerek haberleri tiye aldı. Peki gerçekten haberler tiye mi yoksa ciddiye mi alınmalı? Yorum sizde.